Heute lernen wir Konjunktionen falls und da auf dem B1-Niveau.
Falls. İlk olarak bu iki bağlacın da bir yan cümle hayranı olduğunu bilelim. Yani fiilimizi en sona postalayacağız. Falls bir koşul bağlacı olup eğer, şayet ki anlamlarına gelir. Wenn bağlacından farklı olarak burada koşulun gerçekleşme ihtimali daha düşüktür. Örneğin, Falls ich Zeit habe, komm ich vorbei. Eğer vaktim olursa bir uğrarım. Ama aslında yapacak çok işim var ve uğrama olasılığım oldukça düşük. Ich nehme morgen das Auto, falls es nicht regnet. Yarın arabayı alacağım, şayet yağmur yağmazsa. Ama hava durumu yağmurlu gösteriyor. Yani arabayı alma ihtimalim oldukça düşük. Da. Da bağlacı -dığı için, den dolayı anlamlarına gelir. Örneğin, da er in Eile war, hat er seinen Schlüssel vergessen. Acelesi olduğu için anahtarını unuttu. Da ich in einem Jahr nach Deutschland gehe, muss ich viel Deutsch lernen. Bir yıl içinde Almanya'ya gideceğim için çok fazla Almanca öğrenmem lazım. Son olarak da ve weil aynı anlamlara gelir. Da bağlacı günlük hayatta daha sık kullanılır. Siz de bu farkı Almancanız geliştiğinde hissedebilirsiniz. Hoşça kalın.